Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere gece yayını yapıyoruz. Siz de aşağıdan videoyu kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. Ben de mutlaka yepyeni videolar atacağım. Shorts'ları, canlı yayınlar. Canlı yayın yapmıyorum da daha doğrusu belki yaparım canlı yayın ama yapmaya da bilirim. Videolar atacağım, shorts'lar atacağım, gönderiler atacağım. Merak etmeyin. Bu gece yapalım yayınımızı. O zaman sizin tatiliniz nasıl gidiyor arkadaşlar? Güzel mi gidiyor, iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor? Yorumlara yazın veya işte yorumlara yazarsınız işte. Onu söyleyeyim. Ha bu arada şunu söylemedim, ben bayağıdır video atamadım. Neden de söyleyeyim. Yani dönemedim. Dönemedim değil de yani atamadım yani, onu söyleyeyim. Yani ne yapalım yani, atamadım. Atamadım desem daha mantıklı. Daha doğrusu atmadım. İkinci kanalıma attım. Ana kanalıma atmadım yani. Bayağıdır gönderemedim. Yüklemeye çalıştım. Bir hafta, iki hafta, bir ay falan beklemem gerekiyormuş. Ondan dolayı bekledim. O yüzden atamamış oldum yani. İkinci kanalıma attım. İkinci kanalımdan da izlemeyi unutmayın. Tabii ana kanalıma da abone olursunuz. İkinci kanalıma da abone olursunuz. Sevinirim. Onu da söyleyeyim kısaca. Yepyeni videolar gelecektir. İzlemeyi unutmayın bu arada. Onları söyleyeyim. Bu arada oda videonu çeksem mi desem ama oda vlogunu da çekerim aslında. Şimdiden. Diyeceğim de ama bilgisayarım gelmedi tabii. Daha doğrusu bilgisayarım yok. Onu söyleyeyim. Bilgisayarı kaldırdım yani. Bilgisayar bozuk. Bozuk değil de yani bilgisayarı ben kaldırdım. Kullanmıyorum da zaten. Bozuldu, kırıldı, bozuldu falan. Bozuldu, kırıldı falan yani. Yani oda vlogunu isterseniz şimdi göstereyim isterseniz. Yatağım biraz şey boşverin. Yatağımı ben düzeltirim. Şey gösteririm hatta. Hatta ben göstereyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık. Görüyorsunuz kamera biraz bulanık ama idare edeceğiz. Şuradan başlayalım. Şöyle petek metek camman falan var. Klavyemiz var. Faremiz falan filan var işte. Kablosu ucu mucu. Şu an burada ekran falan gelecek veya laptop falan gelebilir. Şuraya kasaması falan koyarım. Ek bilgisayarın kasasını. Sandalye falan var. Yatağımız var işte. Şu, bu buradaydı. Şuradaydı şu. Şuradaydı. Ben değiştirdim. Buraya koydum. Burada bardağımız var. Suyumuz var yani. Burada da gözlük kutumuz var. Burada telefonumu şarj edeceğim şuraya. Buraya da koymuştum. Ha, burada da gece lambası var. Şurada zaten ışığı yok. Ben kapatıyorum. Burada şey var.
Kapı var işte burada. O da dolap molap var işte. Bu benim dolabım değil. Şu benim dolabım, bu değil. Tabii ki de başka yani. Bu kadar. Yani onu söyleyeyim kısaca. Yani odam bu şekilde zaten görmüşsünüzdür. Yani kısaca söyleyeyim yani. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıdan videoyu ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Kendinize çok iyi bakın. Yepyeni videolar atacağım. Dediğim gibi gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.